Bir lokma. Sen merak etme. Çok uzaklara gideceğiz buradan. Sen, ben, çocuklarımız. Kimse bulamayacak bizi. Kimse huzurumuzu kaçıramayacak artık. Hem bak sen kendin de gördün, değil mi? Benden başkasından hayır yok sana.
Canan, beni affedebilecek misin? Ben sana çok haksızlık ettim. Çok eziyet ettim. Affet beni be Canan.
Aklın şimdi mi geldi başına?
Efendim Canan.
Alo Suhandan. Benim.
Hamit.
Suhandan. Ben bilerek yapmadım biliyorsun değil mi?
Hamit sen ne yaptın?
Kazaydı. Yemin ederim kazaydı. Ben bilerek kimseyi incitmem. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Neredesin şimdi?
Babam beni bir yere kapattı ama kaçacağım buradan, bugün kaçacağım. Suhandan. Ben yemin ediyorum suçsuzum. Benim tek isteğim seninle bir hayat sürmekti. Tek isteğim bana inanmandı.
İnanıyorum.
İnanıyor musun?
İnanıyorum. Beni sevdiğini biliyorum. Hamit.
Kaçalım mı? Gidelim mi buradan?
Gidelim, gidelim. Çok uzaklara gidelim. Nereye, nereye istersen oraya gidelim Suhandan. Ben bugün kaçacağım buradan. Bu gece buradan kaçacağım. Sen de sabah gün doğduğunda mezarlığın aşağısındaki ağacın oraya gel. Orada bekle beni, geleceğim Suhandan.
Tamam.
Suhandan. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Kaçacağım buradan. Gideceğim.
Çok seviyorum mu dedin o adama?
Anne.
Kaçıp gidecek misin Suhandan? Gerçekten bir katille kaçıp gidecek misin?
Anne yanlış anladın. Öyle değil.
Ya sen benim yaşadıklarımdan hiç ders çıkartmadın mı? Görmedin mi onun kapıdaki halini? Babandan ne farkı var o Hamit'in?
Anne haksızlık etme. Hamit babam kadar kötü değil.
Herkes kendi yavrusuna yanıyor. Ama ben kızımı artık kimsenin yoluna kurban etmeyeceğim.
Anne. Ben kimseye kurban olmayacağım. Gideceğim. Hamit'i teslim olması için ikna edeceğim.
Ya sen böyle bir şeye gerçekten inanıyor musun? Böyle bir şey olabilir mi sence?
Olabilir. Niye böyle söylüyorsun?
Teslim olsaydı sence çoktan teslim olmaz mıydı kızın?
Tamam işte ben söyleyeceğim. Söyleyince anlayacak.
Kızım.
Anne. Söz veriyorum kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Teslim olması için ikna edeceğim. Geri geleceğim. Anne. Söz ver bak burada duyduklarını kimseye söylemeyeceksin.
İyi. Öyle olsun. Ama benim gönlüm hiç rahat değil bilesin.
Sen bu aile için gerçekten bir şey yapmak istiyor musun Abbas?
Nevcihan, gönlümün sultanı.
Zevzekliği bırak da soruma cevap ver.
Benim sizden başka kimim var Nevcihan? Yolum yanlış belki ama sizin tırnağınıza zarar gelsin istemem.
Bize bu dünyada en büyük zararı sen verdin Abbas.
Zararın neresinden dönersen kârdır derler ya. Ben de oradan kurtarırım belki.
Bu halde bile böyle şeyler söylüyorsun ya, pes.
Deliliğe vurmaktan başka çarem yok Nevcihan. İçimin yandığını kimseye diyemiyorum.
İçin yanıyor ha? Senin için yanıyor.
Sen de haklısın Nevcihan. Sen de haklısın.
Bu aile için, çok ama çok sevdiğin ailen için bir şey yapmanı isteyeceğim senden.
Dile benden ne dilersen. Kendi canıma mı kıyayım Nevcihan? Öldür kendini, sen de kurtul, biz de kurtulalım mı diyorsun yani?
Kendini değil ama Hamit'i öldürmeni istiyorum.
Ah be Nevcihan'ım. Yerini bilsem sağ bırakır mıyım sanıyorsun o kansızı?
Ben biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.